Oh yeah. Tamam. Hey guys, welcome to the merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Umut'a şu an bir açacağız da.
Ben Mahir Aras KÖSE arkadaşlar. Bugün yanımda Umut var gördüğünüz gibi.
Aynen. Umut.
Ve Sarp da var.
Evet.
Arkadaşlar bugün Umut 3 tane kutu biriktirmiş. 2 büyük kutu, bir tane mega kutu. Şimdi onları açacak.
Evet. Aç.
Oh yeah.
Hemen Umut aç.
İlk bir tane açalım.
Aç kutuyu. Bir yazarsa
Açıyorsun.
Ya çıkmadı.
legendary geliyor mesela.
Açmadı. Çıkmadı.
Bir yazarsa karakter.
Bir yazarsa karakter geliyor arkadaşlar.
Gelmiyor.
Ya hadi
Çünkü
Şimdi Mega'ya basacağız.
ya çıktı.
şimdi mega kutu hadi.
Hadi lütfen hadi.
Lütfen karakter çıksın. Geliyor, geliyor, geliyor. İşte bu. Geliyor, geliyor.
Lan legendary gelecek. Efsanevi gelecek.
Efsanevi gelecek. Sadece efsanevi çıkıyor.
Umut bak Umut, kapa gözlerini biz görelim sadece. Kapa gözlerini.
Evet Umut, sadece biz görelim. Kafa gözlerini belki en bu çıkar.
Ben kapa Umut.
Sevinirim. Sen de çıksa, çıksa bile sevinirim hadi.
<laughs> Abi karakter çık. Umut kapa gözlerini sen kapa.
Ya kapatmak istemiyorum.
Tamam kapatma, kapatma, bir şey olmaz.
Abi kapa, biz sana söyleriz. Biz sana söyleriz, kapa.
Şu an karakter çıkmıyormuş.
Ha düşünsene, çok komik olurdu.
Ya abi dur. Umut kapa gözlerini.
Tamam kapadım şu an.
Bas.
Açıyorum.
Bas.
Hangi karakter?
Sen de! Sen de! Sen de! Sen de! Sen de çıktı. Evet arkadaşlar.
Ekran görüntüsü. Ekran görüntüsü. Ekran görüntüsü.
Abi sen mi çıktı?
Umut sen de açtın.
Ya abi ben
Oğlum iyi ki 30 taşı almışım.
Aa!
İyi ki 30 taş almışım.
Kolumu vurdum. Kolumu vurdum.
oğlum 30 taşı sen de çıka aldın lan.
Evet. 30 taşı sen de aldın.
Şimdi ben de iki maç kazanırsam bana da bir
30 taşla kazan.
Oha efsanevi oranı.
çok düşmüştür. Oo çok düşmüş.
Çok düşmüş. 364'e düşmüş.
Ve
Ya bana ne oğlum, sen de çıktı. Bana ne, sen de çıktı oğlum, sen de.
ay, ben iki maç kazanırsam ben de iki büyük kutu açacağım.
Vallahi sen de çıktı abi.
O yüzden
Tamam şimdi sırada Sarp.
Are you killing me?
Evet Sarp, şimdi sen göster.
abi ben şu an maçtayım.
Are you killing me?
<laughs> Umut şaşırdı.
Umut çok delirdi. Abi.
Evet <laughs> Umut delirdi. Sen de açınca delirdi. Ama Leon çıksaymış daha iyiydi değil mi?
Abi ben bu oyunu. Tamam hadi ben bir büyük kutu açıyorum.
Aç aç hadi aç, göster ve aç.
Dur.
Dur dur dur, yanlışlıkla deneye bastım.
Bir saniye. Ha. Bir büyük kutu açıyorum.
Aç.
3 yazarsa bir şey geliyor.
Evet 3 yazarsa bir şey geliyor.
1 mi?
Bir.
Bir yazdı ya.
Nasıl? <laughs> Olsun. O ben hemen şu görev yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Bir yazdı.
Yapamazsam ne diyeyim.
Sen de açtın Umut. Sen de nedir?
Profili sen de yapsana.
Ay 30 taşa sendi.
Ay 30 taşı ben ya.
Evet tam olarak 30 taşa sen diye.
Sarp.
Ha.
Bence sen şu son maçlarında share screen yap.
Ha tamam.
Yalnız bana artık 2 yazarsa karakter.
Baştan sona yapayım bekle.
Sarp bana artık 2 yazarsa karakter çıkıyor. Sarp bana artık 2 yazarsa karakter çıkıyor.
Ha, evet.
Evet.
Hı. Bir tek altın sıkıntımız var.
Bir yazdı sen çıktı.
Altın sıkıntımız olmasa çok fazla karakterimiz 9 level olacak değil mi oğlum?
Sen sağ. Benim şu an 2000 altınım var.
10 arttırsana level.
Taktik falan yaptın mı? Umut bir taktik falan yaptın mı?
Umut'un tek taktiğini söyleyeyim mi? Level atlatmıyor.
Yok yapma. Hayır ben bayağı para biriktirip parayla kostüm alacağım 10.000'e.
Yani Umut'un taktiği bu ya.
Sarp düşünsene yarın 2 gün sonra bir daha görevler geliyor. Mega kutu açıyorum 2 yazıyor.
Abartma be. Çıkmaz o kadar.
Uhu.
O zaman ya Allah'ım çok teşekkür ederim sana ya Rabbim. Allah'ım bir daha mega kutu açtığımda ne olur başka bir yıldız gelir.
Allah Umut'a veriyorsun da bana niye vermiyorsun?
Ay ne yıldız?
<laughs> Tamamdır.
Allah'ım bir dahakine de ne olur Allah'ım bir tane daha diğer mega kutuda ne olur karakter ver.
Ben hesaplaşmadayım. Ben hesaplaşmadayım.
Oyun silmek istiyorum. Allah'ım 18 Mart'ta da Brawl Stars kapatılırsa oyunun
Ben
tamam. Ondan sonra amin.
<laughs> son bir maçım kaldı. Bu arada yeni etkinlik geldi.
Uy. Aa. Oğlum altılı kişiyi ben nasıl öldüreyim ya? Şöyle mi görünmez o? Ciddisin. <laughs> Ben görünmezim. I'm the görünmez bir sen. Burası.
Bu videoyu Mahir'in kanalında da görebilirsiniz. Mahir göndermeyi inşallah.
Evet arkadaşlar sadece Umut'un kanalında değil benim kanalımda da olacak.
Hayır benim kanalımda, Umut'un değil.
Ha.
Ben de yüklerim lan. Ben de yüklerim sen de çıktı diye.
Tamam sana Umut'ta da <laughs> görürsünüz artık.
Chat'e bir şey yazdım.
Ne
Oğlum sen de çıktı.
Vallahi abi ben hala şokum ha.
ben Spike'ı çok atlatamamıştım. <laughs>
Ben Spike'in şokunu atlatmıştım.
Yok.
İki hesabımda da Spike'in şokunu atlattım.
Bir de bir yazdık ya. Bir de bir yazdık ya.
Mahir'in kanalına tanırsınız. Gökalp gözümüzün önünde Amber çıkarmıştı bizim.
Evet Gökalp bizim gözümüzün önünde Amber çıkarmıştı ama ben görmemiştim onu.
Recording yaptınız mı?
Hayır o zaman yok.
Bir de biz dur bir dakika.
Abi şey. Hadi. Hadi.
Ben Gökalp'in gözünün önünde Sprout açtım. Ha bir de Gale açtım. Gale ve Sprout'u gözünün önünde.
Umut benim Umut gözüm. Abi. Kişi kazanamadık.
Abi şoktayım ya. I am the shock.
Başaramadık abi. <laughs>
Ateş, ne ateşi ya? Ben 22 bin.
Bak oldu. Bak oldu. Bak yaptım.
Aynısı bana da oldu. Şey oluyor. Ben şey yaptım.
Brawl Pass.
Bir şey oldu bana bak. Şey oldu. Savaşa girdim. Hazır verdim ben. Tamam mı? Sonra savaşçılara girdim. Orada kaldı. Sonra girdim.
Ha benim Brawl Pass'te kaldı. Acaba öyle bug yaparsak karakter değiştirirsek karakterimiz değişir mi acaba?
Bilmem.
Deney videosu.
Oo, belki değişir. Arkadaşlar bunun değişip değişmediğini tahminlerinizi yorumlara yazın lütfen.
Deliye dönüyorum benim adım.
Umut şimdi onlarla bir 18 20 20.500 olur onunla da.
Evet arkadaşlar, hem bu arada ben hemen bir tanıtayım. Umut'un da benim de Sarp'ın da bir tane YouTube kanalı var. Eğer şu anda benim YouTube kanalımdan izliyorsanız Sarp'ın YouTube kanalını görmek için Sarp Aslan yazın.
Zaten et yaparsın.
Umut'un YouTube kanalını görmek için Umut, senin adın neydi?
Bir tane anime karakteri var aslında.
Ne dedin? Ses gelmiyor hey.
Senin YouTube'da adın neydi?
Dur öleceğim.
Ses gelmiyor hey, ne diyorsunuz?
Ya abi!
YouTube'da adın neydi?
Ya ben bu oyunu ya.
Oğlum sesiniz gelmiyor bana hey.
Yalan atıyorsan ben sana söyleyeyim.
Dur bir şeye bakayım, bir ayarlara bakayım. Dur dur. Benim sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Kafa sallayın, bir şey yapın. Nereden anlayayım konuştuğunuzu? Heh.
Geliyor, geliyor.
Şuradan bir arada setinizi aç. Ha bu kez sıkmış.
Evet.
Ha tamam. Şey benim YouTube kanalımda Umut 28 Gamer.
Tamam. Evet arkadaşlar, Umut'un YouTube kanalını görmek için de Umut 28 Gamer yazabilirsiniz.
Oh yeah.
Benimkini görmek için de Mahir Aras KÖSE yazmanız yeter.
Ona da dur ekranını gösterme. Ekranı gösterme.
Benden mutlusu olabilir mi? Benden mutlusu olabilir mi? Benden mutlusu olabilir mi?
Olur.
Benden mutlusu olabilir mi? Ben bugün bunu 20'de yaparım ya.
Olabilir. Bir keresinde ben senden daha mutlu olmuştum.
Umut bir bakmışsın sabah karakterlerini sen diye.
Ben Leon'u çıkarttığımda tableti yere fırlatmıştım ve tablet kırılmıştı.
<laughs>
<laughs>
Ben Spike çıkardım hemen ablamın yanına.
Ondan sonra Supercell ID'ye babamın telefonuna bağlanmıştım. Tamire götürdük, orada oynadım.
Evet arkadaşlar, şimdi çok boş geldi burası. Çok boş oldu. Bu yüzden şey yapacağız.
Evet, boş.
Şimdi bir hemen küçük bir tane ara vereceğiz. O arada Sarp sen o kutularını kas.
Ben bir tane kutu kasıyorum. Hatta bekleyin.
Evet tamam.
Dur bekle, ara vermeye gerek yok.
Recording durdursana.
Zaten son bir sonra kutuyu açıyorum.
Oo, sen az önce bana sıkıyordun. 12 canlı Rico'cum.
Biraz bekliyorum.
Artık go go go.
Heh, tamam hemen şimdi hemen gazı veriyorum.
Bence ara verelim bir. Sarp recording'i durdur. Kapatma, sadece durdur.
Hayır hayır şimdi bitti zaten.
Kapatma. Sadece dur, kapatma.
Bekleyin hemen bir kutu açıyorum şu an.
Tamam. Büyük kutuyu açarken göster.
Bilerek gazı öldüm. Hemen bir saniye gösteriyorum. İlk önce şuradan rozetimizi alalım. Bir.
Evet. Albay Ruff'un rozetini.
Bastım kutuya. İki yazdı, hiçbir şey çıkmıyor.
2. Geliyor mu, gelmedi ya.
Oğlum sana az önce bir kutudan nasıl bir yazdı o zaman?
Ya yazıyor işte.
Bana da bir keresinde bir yazmıştı.
Bana Mega'dan 4 yazmış.
Evet arkadaşlar. Sarp başka bir şey var mı? Başka bir tane.
Bana da bir kere Mega'dan bir yazmıştı ve sen çıkmışsın.
Dur bakayım.
Bir saniye.
Abi çok
Kapatalım mı?
Şu tüm görevlerimi yaparsam bir tane savaş kutusu açabiliyorum.
Yok ya, gerek yok. Bence biz bu videoyu kapatalım. Burada bitsin.
Aynen, bence de yeter. Hiç bile şimdi Umut Sandy çıkardı, başlığın ismini Sandy koyuyor.
Bugünlük bu kadar.
<laughs> Tamam. Hadi görüşürüz.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Evet.
Hepinize bay bay. Görüşürüz.
Bye.
Dur bekle, ben de yapacağım, ben de yapacağım. Ha, durdurmuşsun ve görüşürüz.
Başlattım şu an gene. Bye. Umut sen de yap.
Bye.
Onu değil Umut. Şunu şunu.
<laughs> Bundan değil evet. Bundan yap, bundan.
Heh, tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.